Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D mi C mi çekeceğiz. Ama Buğlem yok. Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede?
Adana'dan selamlar.
Benim içeriğimi çaldı.
Bir saniye, daha güzel bir şey buldum. Ha, bu gerçeği ama. Karasu'dan selamlar. Dur. Daha güzelini buldum. Karasu Sakarya'dan selamlar.
Arkadaşlar, maviş kelebekler bize hava atıyor. Onları yenelim.
Bence de ne diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Konuşamıyorum.
Yok, biz de onların abonesiyiz. Yardımına ihtiyacımız yok. Biz kendi emeğimize geç, gelişiriz arkadaşlar.
Evet, onun, biz onun sayesinde buralara kadar gelmedik. Kendi video çektiğimiz için geldik.
D mi C mi videosu çektik. Bir günde yüz abone yaptınız. Sizi seviyorum arkadaşlar.
yüz değil iki yüz.
iki yüz abone yaptınız bize.
Ben yüz aboneydim. D M C'mi çektik bir günde. Bir günde iki yüz aboneden fazla abone geldi. iki yüz abone, iki yüz otuz bir falan. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Sor.
D mi C mi?
D. Doğruluk. Ya doğruluk mu cesaretlik, bir de ben de doğruluk diyeyim, öyle yapalım. Doğruluk. Nasıl?
Hmm, şimdi cesaret istemedim.
Cesaretlik bir şey yapacaksın. Bir şey yap diyeceksin buna. Doğrulukla bir soru soracaksın.
Doğruluğu sen de cesareti ben diyeyim hep.
Ben doğruluğu demeyi çok seviyorum. Aklıma çok güzel bir şey geldi cesaretlikte.
Annene yalan söyledin mi? Bu benim atasözüm oldu.
Hayır. Hayır. Bir sırrım vardı, onu da söyledim.
Hadi sıra bende. Ay sende.
D M C, cesaretlik diyeceğim zaten. Sormama gerek yok. Değil mi?
Olsun.
Do de, doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Biliyordum. Kendine bir kere tokat ama çok sert ama böyle. Şaka yaptım. Böyle dokun sadece kendine.
Hayır, çok sert oluyor.
Sesi duydunuz arkadaşlar. Vallahi billahi ben sesi ta oradan buraya duydum. Telefon ta oradan buraya. Ben de kendime atmak istiyorum. Üzüldüm. Oh, cidden acıdı. Ben üç tane üst üste attım. Ay ben sen ne diyorsun?
Aslında açmadı.
Ben kötüyüm.
Kötüysen nasıl konuşabiliyorsun?
Ölüyüm. Ölüler de konuşabilir.
Ölülerin ruhu konuşuyor. Sen gerçek konuşuyorsun.
Ruhum konuşuyor.
Be- benim adım ne?
Bak ben Ayberk, ben Ayberk'in ruhuyum.
Ya ay be tamam uzatma. Doğruluk.
Hmm.
Soru sor bana. Abo! Tablet.
Birinden hoşlandın mı?
He?
Birinden hoşlandın mı?
Hı hı.
Sor.
Sohbet. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hani cesaretlik diyordun sen?
Canım istedi doğruluk.
Cool. Arkadaşlar bizim sınıfta şu şey oldu. Bakın. Arkadaşlar bizim sınıfta şu şey oldu. Hoya ho hoya.
Bayağı ünlü oldu. Ben aslana aduket çektim hikaye.
Aduket. Cemre'den çıkardı bunu.
Aduket.
Aduket.
Arkadaşlar bize üç, dört, beş abone lazım ki maviş kelebeklere hava atalım.
Arkadaşlar bir abone lazım. Biz üç yüz yirmi iki aboneyiz. O üç yüz yirmi üç abone. Bir abone lazım.
Hayır iki onları geçip hava atmak.
Geçmemiz lazım. İki abone geçmemiz lazım. Bir abone aldığımızda eşit oluyor durum.
Bir abone daha aldığımızda onları geçiyoruz. Beş abone aldığımızda onlara fark atıyoruz arkadaşlar.
Evet, uzatmayalım. <laughs>
Bekle, belki biz video çekerken şu anda bir abone aldık.
Gidiyor şu an kanalıma bakıyor. Bu arada özür dilerim sesten dolayı.
Ulan
Bir saniye.
eğer bu, bu videoya beş like gelirse beş ay abone canlı yayın yapalım. Ne dersin?
Geldim arkadaşlar. Kapımı kapatmak için anneme sordum. Tamam.
Buğlem, eğer bu videoya beş abone gelirse
Evet.
bu videoya beş abone gelirse bence canlı yayın yapalım. Arkada bayağı bir abone kazandık sonuçta. Bir canlı yayın yaparsak
Bence ben ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Ben bin abonede böyle ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Bin abone zaman plaket geliyor.
Şeydi herhalde. Aman uzatma. Doğruluk.
Doğruluk dedi. Ya sen de cesaret de ya.
Cesaret dersem sen çok acı, acı alırsın öcünü. Cesaretlik.
Tamam. Tokat atmayacağım.
Mesela paranda falan böyle kaç mı olsa?
Okulda bana dondurma ısmarla.
Dondurma kaç lira ki?
Twister istiyorum. dört lira.
Kaç lira?
dört.
Oo benim için. Arkadaşlar biz kumbaramızı patlattık. Böyle şey yaptık. Böyle tahminleştirme yaptık. Bende otuz üç fark çıktı. Yani ben kazanmış oldum. Babam beş
Ya bu keresinde okula boyalarını getirdi. üç yüz
üç yüz lira kazandık.
üç yüz lira. Bir kilo.
Aynen bir kira üç yüz lira zaten. üç yüz lira keşke biz alsaydık da kirayı ödeseydik. Gerçi ödedik de. Neyse. Ne yaptıracağım?
Bir ay,
Jimnastik. Ne?
bir ay evde kalırdık. İlk başta çünkü üç yüz lira oluyor.
Hadi. Sor. Ay ben.
D. D.
Sen, sen soruyorsun.
Hayır ben sordum. D mi C mi dedim ben.
Ayberk.
Sen cesaret.
Ayberk onu yarın okulda dövmeyeceğim oynadığımızda şey yaparsın bence.
Ha.
Bana dondurma ısmarlarsan ben ısmarlarım. Ben sana dört lira veririm. Sen şey yaparsın.
Sen alacaksın.
Niye ben alıyorum? Okulda sıra beklemek istemiyorum ben. Sonra alarakken benim canım çekiyor.
Bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim. Ya hadi ya doğruluk. Ay. Hiç.
D mi C mi? D, C de, C de, C de, C de.
C. Hadi burada çok merak ediyorum.
Hmm.
Parende jimnastik gibi şeyler istiyorum ben.
Hmm. <laughs> Bana bir dondurma daha alıyor.
Ya hayır. sekiz liram yok benim ayrıca.
Şaka şaka.
Benim altı liram var.
Hmm. Hani sen bana dört lira dondurma alacaktın ya.
Ha. Onun ondan da bir tane daha mı alayım?
Hayır, o kalan iki lirayı bana ver.
Oha! Arkadaşlar küfür, küfür ettim mi özür dilerim. Yuh! Çüş! Çüş yani.
Onlar da
Bir çıkarım şuraya ölürüm ben. Tövbe tövbe.
Ceza bir tane veririm. Bir tane ceza hakkım var.
Tamam. Jimnastikle istiyorum ben cezamı. Jimnastik.
Ama öyle bir ceza ki, öyle bir ceza ki.
Ne cezası söyler misin artık?
Kendine yüz elli tane
Bismillahirrahmanirrahim. Tokat.
tokat at.
Oha çüş yuh. Çüş.
Ceza bu.
Özür dilerim. Videoyu duraklatacağım. Bu arada kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş.
yüz elli.
Evet arkadaşlar, biz elliyi anlaştık. elli sert tokat.
yüz elli. bir, iki, üç, dört. Yavaş. bir, iki.
Evet.
Evet, yavaş at. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Çok kötü vuruyorum şu an.
Sert at. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Oh. Bismillah. Ah.
Şöyle at. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört,
Lan elli değil miydi? Tamam yüz, yüz olsun ama yüz elli olmasın.
elli, yüz elli ya.
Ya yüz olsun ama yüz elli olmasın.
Hıncını benden çıkarırsın sen sonra.
Tamam.
Okulda mesela. elli beş, elli altı, elli yedi. Yavaş. elli sekiz, <laughs> elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Sert at. yetmiş iki, yetmiş üç, <laughs> yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, seksen,
Şu an yanaklarımı çok merak ediyorum.
doksan, doksan bir, doksan iki,
doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı,
doksan üç, çok sert, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi. <laughs> Uyan uyan, tokat atacağım. Yavaş.
yüz. <laughs>
Hayır. doksan sekiz. Tokat at. Devam. doksan sekiz. doksan dokuz. yüz.
Yüz bir.
yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz yirmi, ay yüz on, yüz, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli.
Altı yüz yetmiş sekiz. Kanka. On beş. Yüz yirmi dokuz, yüz yirmi. Yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, dokuz, yüz kırk. Peki. Peki bunu ama çok sert. Bunu çok sert al yüz elliyi.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye bağırdın?
yüz elliyi çok sert al.
Oh. Yemin ediyorum kızarmış.
<laughs>
Hadi git. Sen busun Ayberk.
Ben bir daha C demem.
Ayberk. Doğum, doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret lan. Ben cesaretli adamım.
Kendine bin tane tokat at. Bir değil bin.
Ama bin, bin, ama bin videoya yetmez.
Yüz. Ay yüz.
Ben sana yüz elli dedim, iki yüz de.
İki yüz. <laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Yeter. Yeter. Ayberk atma yeter.
Neden?
Acıdım. Acıdım.
Hayır.
Acıdım. Ya atma.
Yüz. Ya ben cesaretliyim. yüz yirmi dokuz, yüz otuz.
Benim canım acıyor. Ulan ne ara yüz yirmi bir oldu?
Hayır, yüz otuz.
Bir saniye. Arkadaşlar ben Ayberk'e acıdım ve üç tokat attırdım. Yani bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.